İstediğiniz kitaplar.
Yordum sizi.
İşim bu. Ah. Teşekkürler. Affedersiniz.
Önemli değil. Teşekkür ederim. Daha sonra bir şeyler içelim mi?
Tabii.
CD'yi inceledik. Adam pisliğin teki. Kendini korumak için kimin ne gizli çamaşırı varsa kaydını tutmuş. Sizi ilgilendiren bu. Bir sürü para hareketi. Yurt içi, yurt dışı. Kısacası uzman birinin bakması gerekiyor.
Aha Suruç Şube. İşte bu da ha. Suruç Şubesi'nden havale eden para.
Jersey adasındaki bir hesaba gitmiş. Oradan da başka hesaplara dalmış.
Bak bak. Hepsinin başlangıç kodları aynı ha.
Hı hı.
İlk dört rakamı görüyorsan. Aynı kişiye ait birden fazla hesap var herhalde.
Neden yapsınlar bunu?
Basit. Paranın izini kaybettirmek için. Bu belge var ya bu belge. Çok mühim belge bu. Mahkemede işi çözecek. Tabii Cengiz Sezer'den bulup hakimin önüne çıkarabilirsek.
Umarım en kısa zamanda bulunur. Bu arada sabahki telefon için hani şu araba konusu.
Önemli değil o.
Hayır hayır, çok önemli. Ben ne bileyim, yani böyle jestlere alışık değilim.
Neden?
Bazen benim geldiğim yerde de böyle şeyler olur. Yani genellikle erkekler senin için hayatı kolaylaştırır. Ama sonunda
Karşılık bekliyorlar.
çoğunlukla.
Bak, memleketimize gelmişsen, toprağımıza ayak basmışsan, misafir sayılırsan ha. Misafir bizde kutsaldır, Tanrı'nın emanetidir. Yediğimiz ekmekte, içtiğimiz suda hakkı vardır. Misafirin kim olduğu mühim değildir ha. Mühim olan misafir.
Sen insanları hep böyle şaşırtır mısın?
Ya bu nerede ya?
Dün geceki şiiri arıyorsan işte burada.
Sevindiğim anda sen üzülürsen.
Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş.
Uzak yalnızlık limanlarına.
Limanlarına. <laughs>
Bizim bir yeğen var. Maho. Bilgisayar manyağı ha. Söz meclisten dışarı. İnternette bulmuş bu şiiri.
Bulmasını kim istedi peki?
CD için sağ ol.
Rica ederim.
Haydi uğurlar olsun.
Güle güle.
E bu şifre ne olacak? Kırdınız mırdınız bir şeyler yaptınız.
Şifre kırıldı. Bilgisayara taktığınız zaman bilgilere ulaşabilirsiniz.
Yani şeyi takınca.
Sen en iyisi Maho'ya sor.
<laughs> İyi hadi. Vay Maho vay, yaptın yine numaranı.
Güle güle. Efer beni gurbetiye beke.